Korkunç, zalim yabancılıkları geçmişti. Deminki gibi tamtam çalarak üstüne üstüne yürümüyorlardı. Mantosunun cebinde bir gazete bulunduğunu hatırladı. Alıp tekrar karyolaya uzandı. Gazeteyi okumaya başladı. Kelimelerin anlamlarını elbet biliyordu ama bir türlü birbirleriyle birleşince bir anlam alamıyorlardı. Her kelime ayrı ayrı resim gibi kafasında canlanıyor ama ötekisiyle birleşmiyordu. Birbiriyle birleşenler cümleden ayrılıp kaçıyorlardı. Bu sefer cümleden mana çıkmıyordu. Kendini zorladı. Bir cümleyi anlayıncaya kadar akla karayı seçti. Ondan sonra gelen cümle ancak bir image, yani görüntü doğurabilirdi kafasında. Doğurabildi kafasında. Üçüncü cümlenin artık bir manası yoktu. Hatta üçüncü cümledeki birçok kelimelerin bile manaları yoktu. Elleri yeniden terlemeye, uçurtma yeniden düşmemek için yalpalamaya, titremeye başlamıştı. Yataktan delicesine fırladı, giyindi. Oturdu, bir cigara yaktı. Hızlı hızlı "Bir şeyim yok, bir şeyim yok," dedi. Tekrar soyundu. Yatağın içine girdi. Yorganı kafasına çekti. Zangır zangır titriyordu. Midesine boşlukla beraber ağrı da gelip yerleşti. Şimdi bu halden deminki kadar korkmuyordu. Ne yalan söylemeli, biraz da hoşlanıyordu. Acaba deliriyor muyum diye kendi kendisine sorduğu zaman bir yerinde alesta, yani hazır tetikte demek. Hazır tetikte bekleyen korku her tarafını sarıyor, üşütüyor, üşütüyordu. Kalktı, saate baktı, durmuştu. Pencereye koştu. Camların dışında kocaman, herkesin uyuduğu bir gece, sokağın ışıklarını hiçe sayarak mağrur duraklıyordu. Ah, bir sabah olsaydı! Sabah ne zaman olacaktı? Ne zaman? Özdemir'e koşacaktı. Özdemir'e koşmazsa